Çako, izleyicilere söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Doğru, önemli.
Çako kim?
Ne? <laughs> Nasıl?
Çako kim?
İzleyicilere söylemek istediğin mi bu? Yoksa?
Evet, buydu.
Bunların üstüne giriyorlar. Şimdi Thaldrin orada ama sersemletildi. Sütun geldi ama ultiden sonra yetmedi.
Ya Grub! Grub! Grub!
Vuruyor. Kurba! Neler yapıyorsun sen?
Ultiniz yoktu. Ben alamazsınız falan mı biliyordum?
Bravo abi. Bravo.
Geldim abi, geldim. Daha taksi bile gelmemiş yani.
Gelmiş işte.
Hadi gidelim abi.
Beyler şimdiden söylüyorum, ön bende.
Hayır ya, geçen de sen oturdun.
Abi arkada hep ben sıkışıyorum, yeter ya.
Beyler boş yapmayın lütfen.
Abi benim ayaklarım falan sığmıyor arkaya.
Beyler Berkay nerede?
Harbi ya.
Oy, adam taksiye flank atmış beyler ya.
İçeride bir tane totem var. En azından çarpı yok.
çok
Evet, çarpı yok burada kulüp takımının ama rövanş çok önde yakalandı ve rövanş öldürüyorlar. Buraya kadar dedi. Onlar Baron denerken bakalım biz bir şey yapabilecek miyiz? Pedon ister istemez korkuyor tabii. Çok fazla kitle kontrol var rakipte. Pedon güzel karşı geri çok fazla hasar veriyor. Muhteşem ulti Thaldrin bravo.
Harika ulti.
Pedon biraz daha vur. 2'de 2 geldi. Teşekkürler Dara, kurtardın bizi. Hayır, özür diliyorum. Yutori Moyersi kurtarmış ve 4'te Yetiş.
3'te 3 aldı. 4'te 4. Sal, Penta sal. Penta sal.
Yetiş.
Al onu.
Son bir vuruş.
Al onu. Pedon al onu Pedon.
Hadi.
Koş oğlum. Vur be. Penta be. Penta be. Penta be. Helal be.
Küme ön saflarda. Frozen'ın pozisyonu güzel. Arka tarafta ultini olarak tuttu. Korca'nın üzerinde. Ne Zhonya kullanabildik, ne ulti kullanabildik. Orada bir Johnson anı yaşandı Frozen adına.
Bakalım burada uzaklaşabilecek miyiz? Rogu burada düşecek. Aynı zamanda Vladimir nerede? Vladimir de ters tarafta kaldı. Yalnız oyunu bitirmeye devam ediyoruz. Geri döndürmüyoruz.
Oyunu
Geri döndürme kili. Devam et kili.
Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik.
Oyunu aldık burada.
Oyun bitti.
Ve bir anda tek bir ittirmeyle oyunu bitirmeyi başardık. Tebrikler çocuklar.